Gelme Eylül, gelme. Yine aynı kokuyla geliyorsun. Aynı sokakları düşündürüyorsun bana. Bir zamanlar sevdiğim her şey senin gelişinle son bulmuştu. Ve yine gelişinle başlıyor içimdeki kırılmalar. Esintin bile onun sesini taşıyor. Yapraklarının düşüşü onun gidişi gibi. Sen geldikçe ben biraz daha üşüyorum. Gelme Eylül, gelme. Gözlerim alıştı artık dipsiz kuyuya. Ne umut kaldı, ne bekleyiş. Sadece onun adını unutmayan saatler var. Senin gelişinle her şey bir zamanlar onunla gitmişti. Ben seni değil, onun yokluğunu yaşıyorum. Bu defa başka bir mevsim ol. Ya da biraz daha geç kal. Biraz daha uzak kal. Ben bu kez unutmak istiyorum. Gelme Eylül, gelme.